Sesi duydun mu?
Evet, neydi o ses?
Ağaçtan sincap falan atladı herhalde.
Sincap'tan öyle ses çıkar mı? Git bak şuna.
Truva birden yolları tutan gözcülere, Truva birden yolları tutan gözcülere. Gelen giden var mı? Bilgi verin.
Gözcü 1'den Truva 1'e. Burada henüz gelen yok. Durum sakin.
Gözcü 2'den Truva 1'e. Burada da durum sakin. Herhangi bir hareket yok. Tamam.
Truva birden gözcü 3'e. Sen neden cevap vermiyorsun anonsuma?
Gözcü 3'ten Truva 1'e. Burada da henüz gelen giden yok. Durum sakin. Tamam.
Anlaşıldı, tamam. Herkes gözünü dört açsın. Maraz Ali her an gelebilir.
Anlaşıldı.
Muhteşem bir karşılama töreni hazırladık. Ali abinize.
Ya.
Ne güzel.
Bu görüntünün daha yakından çekileni yok muymuş?
Yokmuş baba.
Adamın yüzü görünmüyor ki burada.
Resmi kendimize birazcık daha yaklaştıramaz mıyız? Belki o zaman arabanın plakasını okuyabiliriz.
Hı.
Bu uyanık bilerek bıraktı bu telefonu burada. İşi bitip adamlarını kurtardıktan sonra telefonu almayı bahane edip tekrar yanıma gelecek. Ben hiç yutar mıyım böyle numaraları ya? Bu sahiden beni salak falan sanıyor galiba. Ben en iyisi daha fazla uzaklaşmadan şuna telefonunu vereyim de tam ben çeşmeye vardığımda bir daha ayağıma dolaşmaya kalkmasın.
Anladım başkomiserim. Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Ne oldu baba? Kimin adına kayıtlıymış araba?
Ruhsat bir araç kiralama şirketine aitmiş. Oradan kiralamışlar arabayı.
Kim kiralamış peki? Kiralayan adı sanı bellidir muhakkak.
Nazlı kiralamış.
İlerisi tehlikeli falan dedi. Daha fazla yaklaşmadan burada bekleyeyim en iyisi. Kesin bu uyanık beni ekmek için böyle bir şey uydurdu. Tehlike falan yok aslında. Ben peşinden gitmeyeyim diye yalan söyledi. Hı, babamın ne kadar tehlikeli bir adam olduğunu duyunca korktu kaçtı tabii ki. İyi de kaçıyorsa telefonunu neden bıraktı o zaman? Aman Allah'ım! Yerimi babama haber verip ondan para koparmaya çalışacak bu. Telefonunu da yerimi tespit etsinler diye bıraktı kesin. Görelim bakalım şu tehlikeyi.
Gözcü 3'ten Truva 1'e. Malum kişi az önce bizim bulunduğumuz noktadan geçiş yaptı. Kuzeybatı yönünden eve yaklaşıyor. Tekrar ediyorum. Malum kişi az önce bizim bulunduğumuz noktadan geçiş yaptı. Kuzeybatı yönünden eve yaklaşıyor. Tekrar ediyorum. Malum kişi az önce bizim bulunduğumuz noktadan geçiş yaptı. Kuzeybatı yönünden eve yaklaşıyor.
Anlaşıldı, tamam.
Hadi gidiyoruz. Hadi hadi.
Anlaşıldı, tamam. Hemen bölgeyi sarın hadi. Çabuk olun.
Anlaşıldı.
Üzgünüm. Ali abinizin macerası sona eriyor. <laughs>